Kemal Sunal aslında kimdir? bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Malatyalıdır. Asıl adı Ali Kemal Sunal'dır. Ortaokul ve lise öğrenimini on bir yılda tamamlamıştır. Askerliğini Ankara Etimesgut'ta yapmıştır. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünden mezun olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tatlı Dillim filminde rol alarak sinemaya ilk adımını atmıştır. Toplam seksen iki filmde rol almıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Gül Sunal ile evlenmiştir. Birçok kez ödül almıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Fatma Girik ile birlikte bir film şirketi olan Can Film'i kurmuştur. Hayatı boyunca bizleri güldüren bir isim olan Kemal Sunal gerçek hayatta oldukça ciddi bir yapıya sahipti. Ünlü olmasının aksine para harcamayı çok sevmezdi. Kemal Sunal yüksek lisans tezini de kendisi üzerine yazmıştı. Uçaktan da çok korkardı. Öyle ki iki bin yılında bir film çekimi için Trabzon'a giderken uçakta kalp krizi geçirip hayata gözlerini yummuştur.